Bugün çatlayacağım abi. Aman.
Buradan sonra
Çatlayacağız işte. Ya varsın mide fesadı geçirelim. Bugün yiyelim ne olacak ya. Sıkıntı var yalnız.
ne?
Ben biraz doydum galiba.
Ya.
Hemen welcome.
Abi hatta sana benden kargo
Pastırmadaki.
Için bütün videoyu çekiyorum şu an.
Ben yine patlayacağım.
<laughs> Fırat baygınlık geçirecek diye onu hastaneye kaldırmak yerine parka kaldırmayı <laughs> tercih etti. Şöyle biraz dedim uzan, seninle uğraşacak halimiz yok.
Kafamı da pastırmalara koydum. Vazgeçemiyorum. Bir şey söyleyeceğim aşkım.
Ne ya?
Yunus. Vallahi çok kötüyüm ya. Sevgili Gayseriler. Cıvıklığınızı da yemeği verem.
Abi çok komik bir ortam ya. Biz ne yapıyoruz?
Ya ben şimdi burada kussam ve kendim kusumda boğulsam falan <laughs> üzülmeyeceksin gibi gülüyorsun.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu an Fırat'ı hastaneye götürsem, midesini yıkatsa size yemin ederim çıkar ve tekrar baştan hepsini yemeye başlar. Yalansa doğru de.
Bir kere geliyorum abi buraya. Tabii ki de yiyeceğim.
Abi tam bir şey demedik ama çatlıyorsun işte yani ortada.
Ben onlar mideme girsin diye yemiyorum ki. Ağzımdan geçerken tat versin diye yiyor.
Oğlum ağzın tatlansın diye seksen dilim pastırma mı yenir ya?
Çok keyif verdiler ya. Üçer üçer kesiyorlar.
Ay hayır abi birer birer verdiler sen oradaki tabak.
Bana iki yüz elli beş yüz gram kuru et yedirdiniz lan. Pişmemiş beş yüz gram et dedim.
Yemin ederim.
İçimde tenya, bağırsak, börtü, böcek.
Sen var ya bugün Kayseri Pastırmacılar Derneği'ni çökerttin ha.
Ben bittim galiba ya. Şu an bittim yani. Kendime iyi bakın. Bana iyi bakın yani. Vallahi bana iyi bakın, ben çok kötüyüm. Taksi gelmezse de kendim yiyeceğim.
Kendime iyi bak.
Misin? Cennete mi geldim? <laughs> Aşkım çok kötüyüm ya.
Yanına da koymuş ama bak şey pastırmalarından da vazgeçmemiş.
Psikolog hanım, yemek görünce açlığımı unutuyorum, tokluğumu. Sonra yine tok oluyorum.
Biz açız.
Ceyda lütfen. Ceyda.
Lütfen Fırat biz açız, sen kaç saattir çatlayacaksın.
Ceyda bir tane daha alacağım, bir daha almayacağım.
Canım.
Abi uçakta doktor oluyor zaten. Lütfen ambulans hazır tutalım aşağıda. Murat Bey ne oldu? Ya alamaydım.
Aşkım bak gerçekten.
Aşkımı aşkım yok.
Kendine bu şeyi yapma.